Merhaba arkadaşlar, sizlerle G T S oynuyoruz. Multiplayer. Ee, şu an şöyle dur. Troll yapacağız arkadaşlar. İş yok. Lan. İyi, iş yokmuş. İş yapsam iş var mı diye bakacaktım. İş yapardık yoksa. Hem iş yapardık hem de trollerdik. Bu kesin şeydedir ya. Dön. Arkadaşlar beş yüz abone oldum mu çok özel bir video gelecek. Ee, yani onu söyleyeyim de. Şimdi yani beş yüz abone gerçekten zor da, yani iki üç ayda filan bizim de bir de T yok var. Haftada dört video yapacağım. Ama bu hafta yani cumartesi günü videoları düzenleyeceğim. Ee, pazartesi günü atacağım. Ee, ondan sonra bir de çarşamba atacağım. Yani öyle öyle yani size hesap, yani size söyleyeceğim yani izleyeceğiniz videoları. Yani o kadar. Ben öyle yapmak istiyorum da neredesiniz diye bir yazayım ya. Baturhan mı? Lan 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 lan. Şöyle gideyim arkadaşlar. Konuşkan konuşkan bir insan değilim de o yüzden. Yani konuşmuyorum. Konuşmuyorsun da yorum gelmesin. Bu kabin aslında alçak yani bir de test. Ee, biraz alçak yani yerin dibine kadar indireceğim. Ee, ne kadar hızlı gideceğine bakacağım. Türk müsün? Yok. Amerikalıyım.
Evet, şimdi oynayacağız. Uuu. Kamyon anasını ya. Evet. Arkadaşlar troll başarılı oldu. Kısa bir video oldu. Gerçekten özür dilerim kısa video olduğu için. Ne yapayım ben de yani. Ee, Bu videoyu ben burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız. İstediğiniz oyunları da yazabilirsiniz. Bu seri devam edin ya da başka serileri falan devam ettirin falan diye yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay. Şöyle kapatacağım. Görüşürüz.